Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Her nereden katılıyorsanız işiniz gücünüz rast gitsin. Günlük rutinleriniz kolay aksın diyorum gönül dostlarım. Şimdi diyeceğiz ki senden ne saklıyor? Ama öncesinde duymanız gereken manevi mesaj ya da olumlama neymiş bir tane seçelim bakalım. Bu arada açılımımızı zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Oo, olumlama geldi. Diyor ki Allah'ın tüm beklentilerimi ve duamı sana emanet ettim. Ben senin sayende güçlüyüm. Gönül dostlarım, o kadar tatlı bir olumlama geldi ki. Tabii ki beklentilerimiz ve yüreğimizden geçenler doğrultusunda dileklerimizi, dualarımızı akıtıyoruz ama en güzeli ilahi olana teslim etmek ve tabii ki külli irade içinde cüz'i irademizi de konuşturarak yol almak. Diliyorum yolunuz kolay aksın gönül dostlarım. Beklediğiniz haberler gelsin. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki niyet ettiğiniz kişi şu anda size bir şeyler söylemek istese ne söylerdi? Şöyle hızlı hızlı açarak ilerleyelim. Üç tane cümle alalım. Peki. Diyor ki duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. İkinci cümlemiz diyor ki utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Oo. Üçüncü cümlemiz diyor ki benden yapamayacağım şeyler isteme. Tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Esasında biraz dürüst bir insan var şu anda karşımızda gönül dostlarım. Hani hem kendi çekingen ve birazcık da utangaç olduğuyla alakalı, belki gönül dünyasıyla alakalı daha çekingendir ve utangaçtır ama öte yandan da sanki yapamayacağı şeylerin istenmesi bu insanı rahatsız ediyor. Çünkü tutamayacağını biliyor gönül dostlarım o sözleri. Bu yüzden de daha susarak, daha geri çekilerek karşılık veriyor olabilir. Belki de bu insan daha kendi potansiyeliyle de yüzleşmemiş olabilir ama sanki üstüne gidilmesinden, bunaltılmasından ya da çok odak noktası yapılmasından hoşlanmayan biri gibi. Öte yandan da dengeye kıymet veriyormuş gönül dostlarım. Eğer ki siz çok alıcı taraftaysanız, <laughs> şu anda güldüğünüzü biliyorum gönül dostlarım. Kendisi eşit şekilde alma verme dengesinin olması gerektiğinden söz ediyor. Peki, haydi bakalım. En azından bunun farkındalığına varmaya başlamış. Dengeler o noktada bozuluyor çünkü. Bakalım güncelde enerjisi, ruh hali nasıl? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin. Bakalım güncel enerjisi ve ruh hali bize neler söyleyecek. Oo, peki. Diyor ki hayatımda bir şeyler akıp gidiyor. Ben bir şeylere maruz kalıyorum. Birçok engel de yiyorum ama kendimi olasılıklara açtığım bir dönemdeyim diyor. Belki de çevremde birçok kişiden yardım isteme ya da benden yardım istendiği bir süreçten de geçiyorum diyor. Tabii ki geneline baktığımız için gönül dostlarım, İş kariyer hayatıyla ilgili fazla aktif olduğu, sanki hani bu yıl sonu hesapları bir kontrol etme, kapatma, defterleri inceleme gibi bir sürü şey olabiliyor iş yerlerinde. Fazlasıyla yoğun bir dönemden geçiyor olabilir ama kendisi inançlı bir sıçrama yaşarken de kendi potansiyeliyle, kendi sahip olduklarıyla alakalı yeteneklerine de yöneldiği, öte yandan da işbirliği yaparak sanki kuvvet bulmaya çalıştığı, yeniden ayağa kalkmaya, işlerini ilerletmeye, belki de var olan gücünü büyütmeye çalışıyor olabilir. Çünkü zengin evrenin aslında ona bolluk ve bereket enerjisi akıtmasını dilediği bir süreçten de geçiyor. Öte yandan da sanki bu insan şu anda fazlasıyla yalnız hissediyor gönül dostlarım. Ne demek istiyorum? Bu yalnızlık ona tekinsiz bir ortamdaymışım hissi vermesinden kaynaklı yalnız hissediyor. Ne kadar çevresi kalabalık olursa olsun kendisine daha evcimen bulduğu şu sıralarda eve kapandığı, güvenli bulduğu alanda kalmayı yeğlediği bir süreçten geçiyor. Bakalım bu insan şu anda sizinle arasındaki bağ için ne söyler? Bakalım sizinle arasındaki bağ için ne söyler? Hadi bakalım. Aranızdaki bağı nasıl görüyor? Oo, peki. Ya karar vermeye çalışıyoruz ama diyor aslında ikimiz de kararsızız diyor. Karışık bir karar hakim diyor. Bitti mi? Devam mı ediliyor? Buna emin olamıyoruz karşılıklı olarak diyor gönül dostlarım. Sanki sizinle birlikte ilişkinin devamı için yeni yöntemler, yeni bakış açıları geliştirmek istiyor ama o geleneksel çerçeveden de uzaklaşamayan, biraz dediğim dedik kalıpları olan bir insan. Sanki kırmızı çizgileri çok keskin çizen bir insan gönül dostlarım. Biraz katı bir kişiliği var. Her ne kadar kendi ruhsal organizasyonunu akıl doğrultusunda yönetmeye çalışsa da bu kişinin etrafında fazlasıyla ona akıl veren ya da çevresinden belki sorup soruşturduğu, sürecinizi paylaştığı birilerinden de daha öğüt gibi şeyler dinliyor olabilir gönül dostlarım. Öte yandan da sizinle aynı görüşte zaman zaman paralel aktığını hissediyor bu insan. Geleneksel çerçevede belki de maneviyatını daha da yükseltmeye çalışıyor ama kendiyle de yaşadığı yüzleşmede diyor ki evet biraz tutucu ve sabit fikirli olabilirim. Hatta bu sabit fikirlilik beni zaman zaman yılgın enerjilere sokuyor diyor. Ama yine de bu insan iyi ekilmiş tohumları olduğunu düşünerek fazla beklemede kalmamalıyım. Çünkü bu sefer de harekete geçmezsem şimdiye kadar belki de verdiğim emekler hiç olacak diyor. Gereksiz bir endişe de kaplıyor mu bu insanı gelecekle alakalı? Yatırım yapmalı mıyım? Bu insanla devam etmeli miyim? Ya da arayı düzeltmek için çaba sarf etmeli miyim diye. Çünkü bu insan her ne kadar sizinle bir tamamlanma ihtiyacı hissetse de karışık sinyaller alıyor mu sizden? Evet. Belki de araştırma yapıyor olabilir, sizinle ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışıyor olabilir. Öte yandan da bu insanın fazlasıyla öteleme gibi bir huyu var gönül dostlarım. Sürekli bir beklemede kalayım, dur ben bir önümü göreyim ya da sürekli hayal dünyasında kalmak gibi bir handikap da olabilir.
Hani fazlaca hayal edip fantazilerine dalıp dünya düzlemine, fiziki dünyaya madde görünürlüğü olan bir şey koyamıyor olabilir. Çok enteresan ama sizinle sanki yapacağı ortaklıkta bu insanın şimdiye kadar geçmişten getirdiği travmaları dahil, şu anda içinde belki zorlandığı koşullar dahil, ellerinden ayaklarından kuşaklar çözülecekmiş de özgürleşecekmiş gibi hissediyor. Artık sizinle bir sürecin tamamlanması gerektiğini, yeni bir boyuta geçmeniz gerektiğini düşünüyor. Çünkü biraz daha böyle devam edersek aynı kısır döngü bizi yutmak üzere diyor. Sizinle daha neşeli, mutlu, renkli bir hayat istiyor mu gönül dostlarım? Evet. Hatta sizinle dünya evine girmeyi bile düşünüyor olabilir. Kendi kilometrenize göre alın lütfen. Öte yandan da aydınlanmaya giden bir yol olarak gördüğünü söyleyebilirim size. Sanki sizi yaşamaya başladıkça bu insan, sizin enerjinize maruz kaldıkça, sizin renkli kişiliğinize maruz kaldıkça, belki mizah yeteneği çok iyi bir insansınız. Belki söyledikleriniz derin düşüncelere yol açıyor onun cephesinden. Ona ilham oluyorsunuz gönül dostlarım. Onu tetikleyen bir şeyler var sizin cephenizden ve sizde ona cazip gelen çok şey olduğu için bu insan aslında her ne kadar fantezi dünyasında, hayal dünyasında kalıp olasılıklarım çok diye düşünse de hani buraya emek vereceğime zaten orada beni hazır bir sürü kişi bekliyor gibi ya da çaba sarf etmeme gerek yok diğer alanlarda gibi düşünüyorsa da bu insanı size emek vermeye yönelten şey kesinlikle maneviyatınız, söyledikleriniz, belki güzelliğiniz bir şekilde ya da ona göre daha eylemsel, daha cesur olmanız, onda olmayan bir şeylerin sizde var olması gönül dostlarım. Belki çok güzel bir yazı diliniz var. Onda ilhamı sürüklüyor sizin kelimeleriniz belki de. Ve bu noktada sizinle hızlı bir şekilde iletişim başlatmak istiyor mu gönül dostlarım? Evet, artık gecikmelere bir son vermek istiyor. Ve aslında diyor ki olacak olan bir anda olacak. Çünkü ben artık birlik beraberlik enerjisi. Hatta bu insan size güzel bir yuva verebilir ama bekleme enerjisinden ve hayal dünyasından çıkabilirse gönül dostlarım. Size fazlasıyla hayal ettiğini de söylemek isterim tekrardan. Peki bu insan size karşı ne hissediyor? Kalp vadisinde ne var sizinle ilgili? Onu da soralım. Bakalım sizinle ilgili ne hissediyor? Oo, çaresiz hissediyor gönül dostlarım. Ah ah ah. Oo. Sizin biraz gurur yaptığınızı düşünüyor şu anda gönül dostlarım. Gururunuzdan sanki sessizsiniz, gitmişsiniz gibi. Kendi duygularınızın üzerinde kontrol kurmanızın sebebiyeti aslında kendinizi bir tık üstün gördüğünüzü de düşünüyor olabilir bu insan. Sizi kibirli görüyor olabilir zaman zaman. Hani bana karşı büyükleniyor diyor, kendini üstün görüyor diyor. Belki de sizinle ilgili çaresizlik hissetmesinin sebebi sizi daha öteye koyması kendinden, sizi gözünde yüceltmesi. Öte yandan da siz onun umudunu yitireceği şekilde belki bir takım karşılıklı olarak engellemeler olmuş olabilir ya da süreç çok uzamış olabilir gönül dostlarım. Bu insan hala sizin onda olup olmadığınızla alakalı çok da emin olmayabilir ama öte yandan da bu insanın kalbi size tabiyet gösteriyor mu gönül dostlarım? Kesinlikle. Yani size karşı duyulan önlenemez bir istek var bu insanın kalbinde.
Hatta kalben ben sana bağlılığı da geçtim, artık bağımlılık noktasına geldim. Çünkü diyor aklım başka yöne doğru git dese de kalbim senden kopmuyor diyor. İrade dışında koparılamayan bir bağ içinde kaldım sanki diyor. Saplantılı olarak sana doğru sürüklendiğimi ve bağlandığımı hissediyorum diyor mu gönül dostlarım? Kesinlikle, ama bu tabiiyet karşısında da sanki bir yandan da kendi duygularını ve düşüncelerini ya da attığı adımları sürekli olarak denetlemesi gerektiğini düşünüyor. Kontrol altında tutması gerektiğini düşünüyor çünkü maskeli davranırsa, kendisini sakınırsa daha az zarar göreceğini düşünüyor. Çünkü bu insan sizi bir özleyiş içerisinde gönül dostlarım. Kalbi iç çekiyor mu? Evet. Çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen bir üzüntüyle birlikte bu insanın sanki gözü yollarda kalmış. Belki siz daha önceden yazıyordunuz ya da ona size adım atabileceğiyle alakalı küçük ufak tefek sinyaller veriyordunuz. Belki sosyal medyadan, belki ortak tanıdıklarla alakalı. Sizin yumuşadığınız ya da belki mevcut şartlara ve koşullara daha ılımlı yaklaşabileceğinizle ilgili sinyal alıp size adım atıyorsa şu anda sanki sizden biraz korkuyor ve çekiniyor gönül dostlarım. Çünkü hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamamakla alakalı bir yüzleşme yaşıyor olabilir. Öte yandan bu insanda bilinmeyenin yarattığı endişeyle birlikte sanki her şeyi kontrol altında tutma hırsı ve arzusu da var gönül dostlarım. Kalbini kontrol altında tutmaya çalışıyor. Çünkü bu insanın belki de kapalı kapılar ardında, belki de geceleri daha da fazla hissettiği büyük bir hasret duygusu var gönül dostlarım. Çok özlemiş sizi. Peki, ah demek istiyorum. Peki size adım atmasını engelleyen, şu anda gündeminde ön plana çıkmış konu başlıkları ne? Size niye adım atamıyor onu bir soralım. Peki, o diyor ki ben büyük bir fırtına içinde kaldım. Cehennemi yaşıyorum diyor gönül dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, önümü göremiyorum diyor. Peki. Büyük bir yıkıma uğramış bu insan. Diyor ki ben diyor toprağımı verimli hale getirmeye çalışırken öyle bir yıkım yaşadım ki benim toprak moprak da gitti diyor. Büyük bir erozyon yaşıyorum diyor gönül dostlarım. Her şey kaydı gitti ellerimden diyor. Belki bu insan iş kariyer hayatında eğer patronsa, kendi işi varsa büyük bir iflasın eşiğine gelmiş olabilir gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Ya da birilerine borç verdiyse belki o borcu artık geri alamayacağını fark etmiş olabilir. Dünyadan büyük bir soyutlanma içinde mi şu anda? İnsanlarla arasına mesafe koymak istiyor olabilir. Öte yandan da dünya üzerinde ben cehennemi yaşıyorum şu anda diyor. Şifalandıramayacağım, belki de sinsi enerjilerle çevrili olduğumu fark ettiğim, daha da melankoliye düştüğüm bir enerjiden geçiyorum diyor. Büyük bir tufan beni aldı ve hayattan kopardı sanki diyor gönül dostlarım. Çok ilginç geldi. Öte yandan da bu insan belki kendi içindeki dünyayı büyütmeye çalışırken fiziki dünyadan uzaklaşmış mı? Evet, şifalandırmak istediği durumlar var ama sanki ben cayır cayır daha ölmeden yanıyorum kendi cehennemime, belki de odunlarımı benim yıllardır insanlara yaptığım şeyler, belki de insanların hakkına girdiğim durumlar oldu. Bu yüzden bu duruma düştüm diyor. Çok enteresan geldi. Peki.
Diyelim ki bu insan sizden ne saklıyor? Hadi bakalım. Gündemi çok ağır geldi gönül dostlarım. Acaba ilahi adaletin tecelli etmeye başlaması mı deriz buna? Bakalım sizden ne saklıyor? Oo, gönül dostlarım. Sizden ne saklıyor? Deli gibi aşık olduğunu saklıyor. Ah ah ah. Peki. Bakalım sizden ne saklıyor? Oo, peki. Peki. Net olarak bu insanın hayatına bir kıyamet kopmuş gönül dostlarım. Çok ilginç geldi. Enteresan. Bakalım Katina'mız ne diyecek? Bakalım sizden ne saklıyor? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Haydi bakalım. Oo, deli gibi buluşmak istediğini saklıyor gönül dostlarım. Peki. Hmm. Peki. Sizden ne saklıyor dedik gönül dostlarım. Esasında bu insan sizinle aynı duyguları paylaştığını saklıyor. İsterseniz aşk hissedin, isterseniz sevgi hissedin, isterseniz büyük bir hasret hissedin. Bu insan sizinle duygudaşlık yapıyor mu? Evet. Sen hayatıma girdiğin ana kadar ben hayali eşleşmeler içinde olduğumu bile bilmiyordum diyor. Hep kendime yettiğimden, belki de sahip olma güdümü günden güne daha da arttırdığımdan, hayallerimin kendime sakladığım zenginliğinde kendi kendime yetinmeye çalışıyordum diyor. Kimi zaman da bu insan sanki hayatta yirmi beşinci saate çekilip yirmi dört saat olan biteni ya da çevresindeki kalabalığı gözlemenin verdiği hazla zamanını harcıyormuş gönül dostlarım. Ta ki bir anda vurgun yemiş gibi onun yanı başında cereyan eden sıcak temasınızın etkisiyle. Sanki insan büyük bir uyanış yaşamış sizin varlığınızda gönül dostlarım. Sanki o vakit şimdiye kadar bu insan belki de çalı çırpıyla örtüp önünü görmesini engelleyen, belki de tümsek zannettiği sahte dağlarının oyuğuna tepe taklak düşmüş mü? Kesinlikle. Belki de içindeki sadık, ilgili, belki romantik insanı, belki de yaşadığı büyük bir yıkımdan sonra bulmaya başladı. Neyin yıkımı bu gönül dostlarım? Madde dünyasına dair olan hırslarının yıkılması. Belki de madde dünyasında bir şeylerin çok iyi gitmemesi ya da orada daha başarısız olması onu manevi dünyasına, daha ilahi olana yöneltmeye başladı. Çünkü bu insan diyor ki maneviyatını, temizliğini, aslında içinin dolu dolu sıcacık olduğunu hissettiğim anda nefesimin tıkandığını, içimin burkulduğunu, duyduğum iç sesimin göğsüme nasıl bir ağrı gibi saplanıp kaldığını senden sakladım diyor. Çünkü size açmadığı duyguları var gönül dostlarım. Belki de bu insan diyor ki sen o kadar görkemliydin ki kendimden utandım diyor. Çok enteresan geldi gönül dostlarım.
Bu insan iki arada bir derede kaldığını ve kendisini bu açıdan bekletmeye aldığını, aslında yeniden güç toplamak için biraz geriye çekildiğini sizden saklamış gönül dostlarım. İki arada bir derede kaldığı, bir insanla sizin aranızda ya da kendi konfor alanından çıkmakla sizin dünyanıza yol almak arasında ya da iş kariyer hayatımda ben kendime eforumu oraya sarf edeyim, burada da enerjimi daha minimal kullanayım gibi belki ikilemleri varsa gönül dostlarım, bu açıdan belki önünü göremiyor ya da genel olarak duygusal konularında da ikilemde kalıyor olabilir ve hep biraz geriye çekilerek, daha sakin giderek, çünkü burada bir taraf sanki daha ateşli, bir taraf daha sakin gitmeye çalışan. Çünkü ilişkilerde genel olarak bir taraf hızlandığı zaman diğer taraf otomatikman yavaşlıyor gönül dostlarım. Denge meselesi. Siz yavaşladığınızda da karşıdaki insan aslında rahatsız olmaya başlıyor o durağanlıktan ve o hareket etmeye başlıyor. Evrende her şey belli bir denge içinde kendi akışında bu şekilde ilerlemeye çalışıyor. Öte yandan bu insan her şeyin iyiye güzele gideceğine olan inancını saklı tutmaya çalışıyor. Belki de bu insan evliyse gönül dostlarım, şöyle bir parantez açmak istiyorum. O ateşli doğasını da sizden saklamak istediği bir gerçek. Ama şayet bekarsa belki de sizi ürkütmemek adına, hani sizin bahçenizdeki çiçeklerden öte ateşinize yaklaştığını saklamak değil de kendisi yanardağ olduğunu saklamaya çalışıyor sanki. Dediğim gibi sizi fazlasıyla ben haz duygunu mu besliyorum sadece şeklinde size düşündürtmemek adına. Öte yandan da size manyetik bir çekimle günden güne daha da yaklaştığını saklıyor mu gönül dostlarım? Evet. Aşkını saklıyor en başta, net. Hissettiği duyguları saklama ihtiyacı hissediyor. Ve sizinle aslında deli gibi buluşmak istediğini, karşı karşıya gelmek istediğini, aslında hep bir yerlere davet edecekken o mesaj tekrar siliniyor. Yazılıp yazılıp siliniyor. Belki tam arayacakken vazgeçiyor. Ya da sürekli WhatsApp'ta ya da diğer platformlarda işte çevrim içi misiniz diye belki kontrol ediyor. Sürekli bunları daha gizli kapaklı yürütmeye çalışıyor gönül dostlarım. Özellikle sizinle aslında hem duygular hem de daha böyle ateşli, tutkulu cinsel enerjilerin, libidonun yüksek olduğu bir ortamda ateşli bir romantik bir zaman dilimi yaşamak istiyor gönül dostlarım. Bunu da saklıyor diyebilirim. Öte yandan da size haksızlık yaptığı noktada kendi kıyametini kendisinin hazırlayacağının bilgisini de bunun farkındalığına ulaştığında saklıyor olabilir. Tabii ki bu insan tembel yanını saklıyor olabilir. Daha atıl kalıyormuş ama kafası karışıkmış da o yüzden bekliyormuş gibi yansıtıyor olabilir. Tabii ki o da doğru ama sanki cesaretsizliğinin ya tembel olan karakterin hani çok uğraşmaya yönelik değil de daha hayatının eğlencesiyle temasını arttırmayı, daha güzelliklerle temasını arttırmayı seven biri ise bunu da saklıyor olabilir gönül dostlarım. Bakalım Rumi'miz ne diyecek? Bu yol nereye varır Rumi'cim? Bakalım bu yol nereye varır? Haydi bakalım.
Oo, peki. Of gönül dostlarım. <laughs> Bakar mısınız şurada kim geldi ve şurada kim geldi gönül dostlarım? Şöyle tutayım. Haydi bakalım. Yani iki ayrı desteden gönül dostlarım aşıkları attı. Bu insan hani bu tabiri biliyor mu, bu terimi biliyor mu bilmiyorum ama net olarak sizin onun ruh eşi olduğunuzu hissediyor mu gönül dostlarım? Evet. Diyor ki Rabbim seni kendimi, kendimle sınanmam için seni bana yolladı diyor gönül dostlarım. Siz onu aynalıyorsunuz onu. Sen diyor şimdiye kadar tanıdığım hiç kimseye benzer çıkmadın. Sen benim başımın belası, ben senden gidemiyorum da diyor olabilir gönül dostlarım. Aranızda zihnen, kalben ve bedenen büyük bir uyum hissediyor, büyük bir çekim hissediyor gönül dostlarım. İkiz alev ya da ruh eşi olabilirsiniz ama daha çok ruh eşi diyebiliriz bu noktada. Daha kadersel bir eş, ilahi olarak planlanan zamanın, sistemin onun hayatına sizi dahil edişi gibi yorumluyor bunu. Ve yakın gelecekte de gönül dostlarım her ne kadar kendini hala korumaya almayı önemsiyor olsa da size bir aşk teklifiyle gelecek mi? Size duygularını açmaya gelecek mi gönül dostlarım? Evet. Her ne kadar bu insan incinmek istemiyorum, daha kendimi korumalıyım ya da başıma bir iş gelir mi diye minik minik korkarak adım atsa da size içindeki tüm duyguları dökmeye gelecek gönül dostlarım. Çünkü bakın Rumi'miz ne diyor? Aşkın binlerce tane dili vardır. Ve Rumi'miz diyor ki bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. O kadar romantik enerjilerde adımlar gelecek ki gönül dostlarım. Başınızı döndürmeye niyet etmiş bir namzet var karşımızda yakın gelecekte. Her ne kadar sizden sakladıklarını kısmen size açmayı düşünse de. Çünkü bu insan güvenli alanda kalmayı çok önemseyen bir insan. Böyle üst tarafı da böyle yapılı birisi olabilir gönül dostlarım. Ya spor yapıyordur ya sporla uğraşıyordur ya da yapısal olarak belki iri kemikli olabilir. Ya da büyük büyük kalın kıyafetler giyip iri görünmeye çalışıyor olabilir. Bu da böyle küçük bir detay vermek istedim ama yaratıcılığıyla sizi yeniden kendi tesir alanına çekmek isteyecek. Diliyorum kalbinizden geçtiği gibi olsun her şey gönül dostlarım. Kolaylıkla ve güzellikle. Olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Bugünkü açılımımız da size en doğru şekilde rehberlik etsin. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.